Arkadaşlar, şu an bu kanalı görüyorsunuz. 0 abone. F5 atıyorum gene. Kanalın ismine de bakın, iyi bakın. Çünkü bu kanalı 1000 abone yapacağız bu videoda arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz 590 abone olduk. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere çok sağlam bir YouTube abone hilesi göstereceğim. Bu sayede ister sıfırdan kanala çok sağlam abone kasıp hesabı satabilirsiniz veya kendi kanalınız varsa falan abone sayınızı uçurabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere daha önce YouTube abone hilesini göstermemiştim. Instagram takipçi hilesi göstermiştim. TikTok takipçi hilesi göstermiştim. Sizlerden gelen istekler üzerine, yani yorumlarda okuduğum kadarıyla baya kişi var YouTube abone hilesini isteyen. Ben de bu videoda sizlere en sağlam siteyi göstereceğim ve sıfırdan bir kanalı 1000 abone yapacağız arkadaşlar. Şu an abonesi hiç olmayan kanalı 1000 abone yapacağız bu videoda. Videoyu kesinlikle dikkatlice izleyin arkadaşlar. Yapılacaklar çok basit. Videoyu çok kısa tutmaya da çalışacağım. Sizleri daha fazla bekletmeden videoya geçebiliriz. Arkadaşlar şu an bu kanalı görüyorsunuz. 0 abone. F5 atıyorum gene. Kanalın ismine de bakın, iyi bakın. Çünkü bu kanalı 1000 abone yapacağız bu videoda arkadaşlar. Ve kanalın ismini de görüyorsunuz. Satılık kanal. Yani YouTube'la işiniz yoksa bile sıfırdan hesaba bu sayede çok sağlam abone kasıp satabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde sizlere siteyi göstereyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi video izle, puan topla, hedeflerinize ulaşın. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz burayı. Abone ol, puan topla, hedeflerinize ulaşın. Böyle de düşünebilirsiniz. Evet, şu an kayıt olup giriş yaptık arkadaşlar. Ben açıklamaya linkini falan da ekleyeceğim. Şu an saati görüyorsunuz arkadaşlar. Gecenin ikisi. Burada mantık. Siz abone olacaksınız, puan kasacaksınız ve sonra içerik ekleyeceksiniz arkadaşlar. Puanlarınız eksilecek, size abone olacaklar. Mantık bu, havuz mantığı gene. Bu arada abone olanlar da size tamamen gerçek kişiler olacak. Yani bot olmayacak. Bu sayede kanalınıza asla bir zarar falan da gelmez. Evet, şu an puan toplamaya başlayabiliriz. Sadece mesela abone olarak da puan toplamak zorunda değilsiniz. Evet, şu an görüyorsunuz arkadaşlar, işlem başarılı, 37 coin kazandınız. Yani 37 puan kazandık şu an. Zaten ilk kayıt olduğunuzda da size 250 puan geliyor. Bir de şöyle bir şey yapabilirsiniz mesela vaktiniz yoksa. Otomatik video bölümü var burada arkadaşlar. Böyle otomatik bölümü açarsınız arkadaşlar. Bilgisayarı açık bırakırsınız yani. Her 60-70 değil de 90 saniyede bir 35 puan kasar böyle işte. Evet, şu an son 5 saniye kaldı arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradan da puan gelecek ve otomatik olarak diğer videoya geçildi gördüğünüz gibi. Gene 35 puan gelecek. 90 saniyede bir böyle otomatik kasabilirsiniz yani. En iyi, en sağlam puan kasma yöntemi bu. Bu sitede budur arkadaşlar. Otomatik video. Otomatik video veya siz açıksanız mesela arka planda film falan izliyorsanız bu 4000 saat bölümünü de kullanabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar 10 dakikalık 20 dakikalık videoları izlersiniz gene. Böylece gene sağlam bir şekilde puan kasabilirsiniz. Şu an görüyorsunuz 319 puan olmuş. Şimdi arkadaşlar biz de içerik ekleyebiliriz.
Abone ol izlemesiz. Burada izlemeli abone de var. Onu siz seçebilirsiniz. Kaçtan eklesek acaba? Direkt 40'tan ekleyelim. Daha fazla gelsin. Daha hızlı bir şekilde. Arkadaşlar şu an kanal linkini kopyaladık. Ama direkt kanal linkini yapıştırmayacaksınız buraya. Yani kanal linkini yapıştırdıktan sonra şurayı sileceksiniz. Yoksa geçersiz olur. Video başlığı da girdik. Orası çok önemli değil. Kafanıza göre bir şey girebilirsiniz. Mesela aboneler yavaş gelsin derseniz ama benden puan az gitsin derseniz 25 puan da girebilirsiniz. Hızlı gelsin derseniz 40 puan girebilirsiniz. Ve hesap ekle bölümüne basıyoruz. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bilgi YouTube hesabı başarıyla eklendi. Şu an içeriklerin bölümünden kontrol edebilirsiniz ne durumda diye mesela. Evet, şu an ekledik. Bugün tıklamalar falan her şeyi burada gösteriyor arkadaşlar. Şu an saati görüyorsunuz. Gecenin ikisi 2:20 geçiyor. Evet, şu an birazcık coin kasacağım biriksin. Çünkü ne kadar çok coin o kadar daha iyi. Bir de saat gecenin ikisi aktif üye sayısını da görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an abone olmaya başlayabilirler bu saatte bile. Evet, şu an ben puan kasacağım. Videoyu durduracağım ve daha sonra videoyu gene açacağım. Bu videoda 1000 abone olacağız arkadaşlar. Bu sıfırdan açtığımız hesabı 1000 abone yapacağız bu videoda. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz 590 abone olduk. Burayı da görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan bugün toplamda 297 tıklama gelmiş. Yani 297 abone gelmiş buradan. Hepsi de gerçek kullanıcılar arkadaşlar. Şimdi diyorsunuzdur peki gerisini nasıl kastın? Daha önceki videolarımda biliyorsunuzdur öğrenciler için para kazanma diye bir video çektim. Orada çok sağlam bir abone kasma taktiği gösterdim. Sadece abone kasma da değil. Mesela sıfırdan yaptığınız hesapları satma taktiği de gösterdim. Ben bu hesaba da kolay bir şekilde alıcı buldum mesela. Normalde çekiliş yapacaktım bu hesabı. Alıcı bulduğum için şimdi bu videodan sonra direkt zaten hesabı da satacağım arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa falan yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışabilirim. Yani yapamadığınız bir şey olursa falan yazarsınız. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.